Anne biz bunları yırtıp oynamak istiyoruz.
Ne oldu oğlum? Ne anneciğim?
Anne bunları, bunları açıp oynamak
Yok anneciğim ya, tuvalet kağıdıyla oynamak olur mu anneciğim? Nereden aldın sen bunları?
ya, oradan getirdi.
Tuvaletten mi aldınız? Hayır hayır olmaz, izin vermiyorum, yok. Götür bunları tuvalete koy anneciğim. Götür.
Ne?
Götür tuvalete hadi.
Tamam anneciğim, götürüyorum. Oğlum gel. Benim bir fikrim var. Babamın odasında açıp açıp kule yapacağım. Oynayacağım. Açılmıyor. Açılmıyor. Açıl. Açıl susam açıl. Yap. Böyle yap bak. Bak, bak gördün mü? Böyle yaptı ya. Açalım da kule yapalım. Şuna. Açtık. Açtım. Hadi bunlardan kule yapalım. Oğlum ver onu. Ve bana ver. Bana ver oğlum. Babana ver. Ki. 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 Şu kapıyı kapatalım da annem sesimizi duymasın. Ver oğlum. Kapıyı kapatayım ben. Kapanmıyor. Şöyle kapatalım. Oğlum dur. Dur oğlum bozma. Bozma Arden. Bozma. Ver Arden. Bunu bana verdin. Ki. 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 Oo, kocaman kulemiz oldu. Oğlum dökülmez mi bu? Dökülecek gibi. Dökülüyor. Vay kocaman kule. Arkadaşlar sallanıyor. Arda yapma yapma. Sallanıyor. Arkadaşlar. Hayır yapma yapma. Yapma. Ver. Ver. Dur oğlum. Yıkma, yıkma, yıkma. Yıkma. Yıkma dedim. Hadi gel.
Aa, bu çocukların hiç sesi çıkmıyor.
Nerede ya bunlar? Şuraya bir bakayım, buradalar mı?
Olamaz, saklandık.
Hey, siz ne yapıyorsunuz burada?
Hatta at at.
Oğlum siz ne yaptınız?
Ben kule <laughs> Yıkan kule oldum ben.
<laughs> Anneciğim tuvalet kağıtlarından kule mi yaptınız?
Evet.
İyi de bunları kullanıyorduk <laughs> biz ya, ne yaptın Arden? Ne bu evin odanın hali? Babanın çalışma odasını ne hale getirdin Arden sen? Hey, ALMİLA size kule, kule yapmanızda yardım edebilirim. Kule dedim. <laughs> Ay ağzıma vurdun aşkım.
Şey.
Yen mi?
Geldim.
Hadi gelin size üçgen yapayım. Üçgenden kule yapalım mı? Şöyle üçgen tarzı. Ama olmayacak. Ya bu bebişle olacak gibi değil ama. Bu bebiş izin vermiyor.
Anne yap. Anne yap yap yap.
Tamam yapalım anneciğim ama yaptığımı dağıtıyor.
Bir.
Bak şöyle. Önce tabanını şey yapacağız, tamam mı? Biraz geniş. Sonra bir tanesini bırakacağız. Bir tanesine koymayacağız. Böyle koyacağız.
Anne o benim.
Tamam ama hepsiyle olmaz ki. Çok az var baksana. Arkadakileri de getir. Toplayalım hepsini. Getir hepsini ne varsa.
Arkada bu var.
Getir Arden. Şöyle küçük bir kule yapalım o zaman, tamam mı?
Anne burada da bir tane daha var.
Tamam.
Burada da var. Anne burada da var.
Oo bayağı varmış ya.
Burada da var.
Arden dağıtmışsın.
Burada da var. Ya Arden.
Oo. Yapamayacağız. ALMİLA olmuyor.
Anne yapalım yapalım.
Arden izin vermiyor.
Koruyalım. Anne koruyalım.
Koruyamayız anneciğim.
Anne hayır de hayır.
Babana verelim Arden'i, biz yapalım, tamam mı? Oy gözüme geldi Arden.
Anne hadi. Kar diyarına geldik. Kar diyarına. Bakın kar diyarı.
Kız ne yapıyorsunuz burada? Ne yaptınız mı?
Anne kar diyarı ya.
Evet olmuş canım. Kar diyarı olmuş.
Kar diyarına geldik.
Ay Arden atma yeter artık. Al bakayım suyunu. Hadi bakayım burayı toplayın şimdi. Hadi kar diyarının karlar kralı ve karlar kraliçesi.
Anne bura kar yağıyor kar.
Hadi yağsın bakayım kar be.
Hadi. Ne kar yağıyor?
<laughs> Arden duyuyor musun? Ne yaptı?
Kar. Kar. Anne ben köpük partisine geldim. Aç. Köpük ne güzel.
At. Allah.
Güzel yağıyor köpük. Ding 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 ding. Köpük ding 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 ding.
Sizden mutlusu yok. Allah. <laughs>
Köpük yağıyor.
Kurşun gibi atıyor vallahi Arden.
Köpük.
ALMİLA Arden'e bak, taş atıyor sanki. Sanki şeytan taşlıyor.
Ben gidelim.
Allah Allah Allah. <laughs> Çok eğleniyorsunuz bakıyorum da. Konu dağıtmak olunca çok eğleniyorsun. Atma oğlum yeter canım acı.
Anne bak kar diyarı.
Alkış. Evet şimdi aşağıdaki komşular gelecek. O zaman göreceğiz kar diyarını. Hadi Almila yeter. Hey, yırtmayın yırtmayın anneciğim yeter artık hadi. Allah.
Kar diyarı.
Allah. Aman bu sefer kafama geldi işte kurşun. <laughs> Seni yerim ya.
Kar diyarı. Arkadaşlar böyle eğlenceli abone olmak için, video izlemek için abone olun.
Hayır Arden, Arden olmaz aşkım. Arden, Arden olmaz bir tanem. Olamaz, tuvalet kağıdı savaşları çıktı. Bunlar bana saldırıyor. <laughs> Ya bu savaş alırdı ya. Ay burnum gitti.
Aç.
Arden senden hiç beklemez. Al sana Almila. Al sana. Ay. Al sana. Allah. <laughs> Al sana. Ay. Tamam pes ettim. Pes ettim tamam. Tamam pes ettim tamam. Tamam Arden tamam çok canım ya. Canım yandı. Yapmayın. Tamam bitti. Oy kuzum. Oy kuzum kıyamıyor bana ya.
Öpüyorum sizi, hoşça kalın. Kar diyarı gibi öptüm. Kar diyarı. Baba kapı çaldı.
Aa, kim arıyor acaba? Kim kapıyı çaldı acaba? Dur bakalım. Dur bekle. Beraber açalım. Aa, kim gelmiş?
Merhaba.
Kim gelmiş kızım?
Merhaba Murat amca. Merhaba Murat amca.
Gel gel.
Merhaba Almila. Ben Eva Neva.
G. G.
Hoş geldin Eveneva. Gel içeri gel, arkadaşlarınla oyun oyna.
Hoş buldum Murat amca. Hadi Almila'cığım gel. Oyun oynayalım. Sen versene bana, hadi oynayalım oyuncaklarını.
Bak, bak.
O ne?
Eh.
O dinozor mu? Çok güzelmiş. Arden gel. Ha, bu da çok güzel tavşan. Bakın ben size sürpriz hediye getirdim. Önce Arden açsın Almila'cığım.
Hadi birlikte açayım.
Açın bakalım çocuklar.
Olamaz fare. Sen niye beni getiriyorsun? Of. Of ya şimdi bunu istemiyorum, git buradan.
Ya. Ya neden ama?
Git, seni istemiyorum.
Bir İstemiyorum.
Git. İstemiyorum seni, git.
Ama neden? Ben çok üzüldüm. Öf ya. Arden beni istemiyorlar. Ben gidiyorum. Bırak beni Arden.
Ne oldu Eva Neva? Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Ben fare getirmiştim. Ama faremi oyuncağımı beğenmediler.
Ha, niye beğenmedin Almila?
Attılar.
Kötü kötü.
Sen fare sevmiyor musun?
Ama bakın.
Sen seviyor musun Arden?
Arden bak, ben sana getirmiştim bunu. Hı.
Bak Arden sevdi.
Gidiyorum ben o zaman. Gidiyorum. Seni de sevmiyorum artık Almila.
Gitme Eva Neva, gitme.
Gideceğim. Hı, vurma bana. Vurma bana. Yakalarım seni. Vurma bana. Yakalayacağım. Yakalayacağım.
Baba.
Yakalayacağım.
Çocuklar kavga etmeyin.
Şey, yakaladım Almila seni.
Kavga etmeyin çocuklar. Bırak yoksa seni kovarım.
Bana ne bırakmayacağım. Döveceğim çocuklarını.
Hayır Eva Neva, hayır.
Çocuklarını döveceğim.
Baba dur.
Döveceğim çocuklarını.
Gel gel kızım. Kurtaracağım seni.
Bırak, bırak Almila.
Kurtaracağım.
Döveceğim Almila seni.
Ah.
Babacığım hadi sen de plan yapalım. Eve nereye balkona kilitleyelim.
Ne yapalım?
E, e bir plan yapalım. Avene'yi balkona kilitleyelim.
Ha, nasıl yapacağız bunu?
E ona oyuncak, oyuncak veriyorum deyip balkona götüreceğiz.
Oo.
Sonra da hızlıca kapıyı kapatıp onu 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 oraya gizleyeceğiz.
Oo, çok akıllıca bir plan bu. Hemen yapalım bence. Ama çok korkmaz mı?
Yok korkmaz. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi bir oyuncak seçelim. Ne verelim?
Ee, bu, bunu verelim bence.
Eva Neva ne yapıyor acaba şu an? Gel bir bakalım.
Evet, al sana bir oyuncak.
<laughs> Güldüm ben sana Almila. Bu ne?
Al evet. Gel.
Bu ne, benim için mi?
Evet.
Nereye geleyim?
Gel balkona.
Ha, balkonda mı oynayacağız? Hadi gidelim oynayalım. Yoley. Aa, Arden de buradaymış. Aa, oyuncak. Oyuncak nerede? Oyuncağımı ver Almila. Almila yapma. Almila yapma.
<laughs> Baba. Baba. İyi bir planmış.
Kilitledik. Çak.
Hadi kilitleyelim baba, çıkalım.
Çak. Başardık. Hadi dans edelim.
Yay. Yay.
Hadi kapatalım ben.
Evan Eva'dan kurtulduk değil mi? Ah, ah, nasıl hissediyorsun şu anda Almila?
Tamam. İyi hissediyorum.
Çok mu iyi hissediyorsun? Niye sevmedin sen bu Eva Neva'yı?
Çünkü bana fare getirdi.
Sen sevmiyorsun değil mi fareleri? Hmm. Ne yapalım şimdi, açalım mı kapıyı?
Açmayalım.
Açalım hadi.
Hayır.
Çocuklar korkmasın.
Baba.
Annesi babasının yanına gitmek istiyormuş. Hadi gel açalım kapıyı.
Tamam ben gidersin.
Acıdık. Affettim seni de, tamam mı?
Tamam.
Hadi aç kapıyı.
<laughs> Anne.
Hadi aç.
Hadi affediyorum seni. Gir içeriye.
Sen görürsün, seni anneme babama söyleyeceğim.
Gir içeri. Gir içeriye benim.
Söyleyeceğim size anneme babama. Murat amca seni de söyleyeceğim.
Aa neden?
Siz beni buraya kilitlediniz.
Almila oyun oynayacağım dedi bana.
Ne oyunu, beni oraya kapattı, açmadı kapıyı da.
Almila ağlıyor.
<laughs>
Ne yapacağız?
Şimdi sizi babama söyleyeyim mi?
Şikayet, şikayet etmemesi için, ağlamaması için ne yapalım Almila?
Gel. Baba.
Bana yine bana abur cubur verirsen seni söylemem anneme babama.
Yeme.
Ver çabuk bana abur cubur ver.
Gel. Hayır. Sırtına sakın.
Bile abur cubur istiyorum, abur cubur.
Tamam. Bu ne?
Hadi Almila, abur cubur ver arkadaşına.
Ne var ki burada?
Hmm.
Öf ya, hiçbir şey yok, karma karışık buralar. Hmm, dolaplarını açayım da bakayım bakalım ne varmış. Ay bomboş dolapları.
Aa, açma dolaplarımızı, niye açıyorsun ya?
Karıştırma sana dolabımızı.
Aa, ay buldum.
Ya niye aldın o benimdi?
Aa, dolabımızı karıştırıyor Almila.
Anne!
Ay, bakın bakın ne buldum. Etkinlik buldum.
Eva Neva hiç uygun bir davranış değil çocuklar için.
Neden ama Murat amca?
Böyle ya başkasının evinde böyle karıştırılmaz dolaplar. Ama bu seferlik affediyorum.
Bana ne al? Hayır, bana ne alacağım?
Bu seferlik affediyorum seni.
Bak!
Ay beni de sarmış.
Aa, abur cubur canavarları geldi.
Bak!
Benim var.
Aa, bununla yine bir kavga çıkacak galiba.
Benim, benim, benim.
Bu yoksa kavga çıkacak.
Hayır çocuklar, hayır, hayır kavga etmeyin. Hayır çocuklar, kavga etmeyin.
Benim, benim.
Kavga etmeyin çocuklar. Hayır, hayır, hayır,
Bunu alacağım baba, bana ne?
Aha.
hayır, hayır kavga etmeyin.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim ya benim. Hayır. Murat amca bir şey söyle.
Çocuklar tamam, tamam. Paylaşmayı öğrenmeniz lazım.
Ama istiyorum baba.
Tamam. Kaç tane var orada Almila?
Bakayım Murat amca.
Baba.
Üç tane var Murat amca.
Üç tane varsa paylaşabiliriz değil mi Almila?
Tamam, çok güzel oldu. Bir tane benim oldu.
Hadi mutlu mutlu gösterin bakalım bana.
Eee.
Aa, bak paylaşmanın önemi.
Öyle. Bak benimki çok güzel.
Anneninkisini ver benim. Oynayalım. Git. Git. Git.
Ver onu, o benim. Ver onu, o benim. Benim o. Benim ha.
Hey çocuklar, siz neden kavga ediyorsunuz bakalım?
Oyuncağı vermiyor.
Oyuncak kavgası mı?
Sen de kimsin? Ayak adam.
Ben ayak adam. Kardeşini korumaya geldim. Sen kardeşine kötü davranıyorsun Almila.
Ama ben oyuncağımı istedim sadece.
Ama kardeşine vurduğunu görüyorum Almila.
Olmaz, ayak adam. Burada ayak adam var.
Kim var annem, anlamadım.
Ayak adam, gözleri var.
Nasıl ayak adam? Neye benziyor anneciğim?
Ağzı var bir de. Böyle yapıyor.
Hani? Nasıl yapıyor? Hani nerede? Göster bakalım gel.
Elleri de ayak, kafası da ayak, dizleri de ayak.
Al. Allah Allah. Hani nerede? E Arden var burada. Arden? Arden ayak adam mı geldi? Nerede oğlum ayak adam? Ayağın nerede oğlum? Ayağını gösteriyor. <laughs> Yok.
Arden ayağın nerede? Ayak adam nerede?
Ayak nerede oğlum? Ağzını aç. <laughs>
Arden ayağın nerede?
Hadi.
Ayağın burada mı?
Hadi gel bakalım Almila. Almila gel bulalım ayak adamı. Arden ablan yalan mı söylüyor?
Buradaydı.
Burada mıydı? E hani yok. Ar Arkamda mı?
Arkamda.
Bakayım. Almila sen beni yine kandırıyorsun. Sana inanmıyorum ben.
Ama anne gerçek geldi.
Yalan söylüyorsun. Ben gidiyorum. Siz burada oynayın. İnanmıyorum ben sana.
Ya annem bana inanmadı. Şimdi nasıl kandıracağım? Annemi nasıl inandıracağım? Bir plan yapmalıyım. Hemen saksıyı çalıştıralım. Ayak adam, ayak adam neredesin? Ayak adam, ayak adam, ayak adam neredesin? Ayak adam gelir belki Arda'nın arabasını çalayım da kavga edeyim de ayak adam çıkar. O benim, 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 benim o, o benim, benim o, o benim. İn aşağı. He?
Aşağı.
Almila, ne oluyor? Kardeşine yine kötü davrandığını duydum.
Ama bir şey söyleyeceğim ayak adam, annem bana inanmıyor.
Yoksa annene benim varlığımdan mı bahsettin?
Hı hı.
Hmm, beni sadece çocuklar görebilir Almila. Ben çocukların arasını düzeltmeye gelen ayak adam.
Öyle mi ayak adam? Ama annem görmek, görmeyi istiyorum ben. Yoksa bana inanmayacak.
Hmm, ne yapsak acaba?
Gitti. Ayak adam, sana lollipop verirsem ikna eder misin beni? Ayak adam, ben sana lollipop verirsem benim istediğimi yapar mısın?
Hmm, ne istiyorsun Almila?
E annemin annemin senin görmesini.
Hmm, neli lollipopun var?
E, her her karışık var.
Hmm, horozlu var mı horozlu?
Var.
Oo, horozlu lollipopa bayılırım. Tamam, olur, ben ikna oldum.
Hemen gidiyorum. Hemen horozlu şekeri almam lazım annem görmeden. Onu atlatmam lazım. Hemen mutfağa gideyim. <laughs> Ah işte buradaymış. Hemen gideyim. Ayak adam, ayak adam neredesin? Merhaba ayak adam, hoş geldin. Al.
Oo, Almila, bana şeker mi getirdin? Almila, şekerine bakayım. Almila, sana diyorum, ver şu şekeri bana.
Al bakalım.
Ver bakalım Almila'cığım, teşekkür ederim. Hani gel annenin yanına gidelim Almila'cığım. Arden, Arden'cim gelin yahu.
Anne anne. Anneciğim.
Ne oldu Almila'cığım?
Anneciğim anneciğim ayak adamı bulduk. O horozlu şekeri aldık ama o da dayanamadı. Ona verdi kardeşime.
Aa, aa, ayak adam bu mu? Aa, buraya gelmiş. Hii, Almila'cığım, sana inanmadığım için özür dilerim bir tanem. Çok haklıymışsın. Ayak adam gerçekmiş.
Anne bir şey söyleyeceğim. Bir de dayanamadı, kardeşime verdi o lollipopu.
Ay canım benim ya. Kıyamam. Merhaba ayak adam. Hoş geldin ayak adam. Merhaba ablacığım. Hoş buldum.
Arkasını mı döndü?
Al bakalım Arden'cim. Almila'cığım kusura bakma ya. Sen çok haklıymışsın. Artık hep sana inanacağım.
Teşekkür ederim anneciğim. Bak inanıyormuşum.
Evet aşkım, doğruyu söylemişsin. Kedi Tom da yalan söyledin ya, Kedi Tom konuşuyor falan. Ben ondan sonra sana inanmamıştım. Kusura bakma anneciğim.